Selam, bugün Roblox'ta Sonic oynuyoruz. Evet. Bakın. Allah. Tabii ki oyun yükleniyor. Burada gelecek olan videoları lütfen yorum yazın, abone olun. YouTube'a yazın. Okulda yok, Google'da nasıl abone olacaksınız? YouTube'a yazacaksınız. Bakın. Walk var. Run. Tamam bak. Bak bunların hepsi olmuşken benim karakterim yok abi. Dur. Karakter. Aa, Tails. Burada V I P. Bunu biliyorum, bunu da biliyorum, bunu da biliyorum. Bunları en sevdiğim karakterler. Bu da düşman karakter bu. Knuckles. Bu en sevdiğim karakterler. Ami, Amy, uf. Ama bu sefer Sonic. Sonic. Abi bu ne? Tabii ki de Tails olacağım. Tabii ki de bu. Böyle acı yes. Tamam. Ee, gözlerimi de ayarlayayım, tamam. Tamam. Go. Run. Hadi bakayım koş. Ama ama şimdi ben bunu Bak. Hadi. Abi ne yapayım? Sonic yapacağım. Süper Sonic. Çünkü böyle hiç hızlı olmuyor. Bakın böyle hızlı oluyor. Ya. Ya tamam. Ya tamam ya tamam. Ya ama. Ya. Arkadaşlar ben kendi karakterimi yaptım. Bakın. Sonunda. Bakın şimdi. Bakın bunları topluyorum. Dur, elim kaşındı. Bakın. Hadi bakayım kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Gerçek Sonic X değil, Sonic yaptım. Ve evim burası. Burası. Çilekli diyorum. Abi telefon izleyelim. Oyunun adı R P Polisonic. Üstü emeği başında bir parantez içinde Alp H yazacak. Arkadaşlar Alp. Aa dur. Fetch. Fetch ne yapıyorsun kanka Fetch? Bu Fetch değil mi? Sen Fetch değil misin? Fast. Right. Fetch, Fetch. Neyse oyun Sonic oynuyoruz. Adam burada Fetch diyor. Rice. Ne alaka şimdi? Staff only. Yani parts and service. Allah dur. Bir dışarı çıkayım öyle koşayım bakayım. Hadi bakayım adam olacaksınız. Çok tatlı. Klasik. Adam olacaksınız lan. Hadi bakayım. Bak hadi bakayım bakayım bakayım. Of koş koş koş. Bu arada çok iyi zıplıyor.
Bakın. Burada gerek olabilir, abone olun. Vardır. M D S G M sıfır Sonic e, abone olun. Ondan sonra mi parantez Sonic parantez içinde Nice Body iki Fun. Evet. Sonra tekrar parantez koymuştu. Ona abone olun. Bana da abone olun. Bir de Shadow Rockstar Hediye de abone olun. Ondan sonra ee, Allah, bir tane daha kanal vardı, adını unuttum. Fatih kim değil. O bana yazıyor yazıyor, bir şey anlamıyorum ya. Adı ne yok abi? O da bir garip, kanalın adı garip. Kanalın adı çok garip. Aa, ben burayı biliyorum. Marble. Marble Zone. Marble mi ne? Öyle bir şeydi. Hadi bakayım. Bak şuradan zıplıyorum. Abi buralarda Eggman bir Eggman'i yendikten sonra ben hep dört geldim. Ama Roblox değil. Normal. Bakın. Koş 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 koş. Arkadaşlar küçük bir sorun oldu. Ee, annem bir şey söyledi. Yani sorun değildi. O yüzden videoyu durdurdum. Neyse. Sonic X'e. Abi Sonic X'e var. Sonic X'e. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. No no no. Bir de buradan başlattı. Kardeşim yani biz de öyle şey değiliz oradan. Oğlum of. Burada karakterim çok güzel. Ben yaptım. Aldım Sonic'i böyle rengini kırmızı yaptım. Bakın Marble Zone bir tane öldü. Bakın bu. Bununla ilgili Sonic X, Sonic X, Brian Vent iki. White bakayım. Hmm, sansür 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 sansür. Adam bize küfür ediyor. Burada Roblox'ta ben böyle pek bir şey atmıyorum. Bazen iki tane videosu hatta bir de yani arkadaşlarım gelirse bir şey yazıyorum, o kadar. O da onlara yazıyorum tabii de. Çok fazla yok yani, mesela iki tane var. Üç, üç dört tane var yani. Hmm.
Abi hadi bakayım. Hadi bakayım. Siz parlayabilirken ben ben neden parlayamıyorum? Mob. Delete yes. Abi yes. Delete. Edit note. Abi siz onları nasıl yapıyorsunuz? Tamam bakın şu ayakkabıyı seçeceğim. Yok. Remove. Yok, remove. Remove. Bak bak. Hepsini sil. Abi remove remove. Ben de öyle şey istiyorum ama yapamıyorum. Of. Abi çok iyi yaptım. Bakın bunu seçersek. Evet tabii ki de bunu seçeceğiz. Seçeceğiz. Ya ekrana yaklaş. Ekrana ne oldu? Neyse abi. Hadi. Oh ba dakika olmuş. En uzun video. Bu arada bu video yirmi dört yirmi like gelirse ee, başka bir oyunda oynayacağım.